Hoca kim okula yeni bir öğretmeniniz gelecek. <clears throat> Ne? Yeni bir hoca gelecek. Hocam gitmeyin. Gitmem gerek ya. İstanbul'a gideceğim. Orada arkadaşlarımla tanışacağım. Biz Denizli'deyiz. Of hocam ya tamam. İyi tamam ben gidiyorum. Ha bu arada öğretmenin adı ne sizce? Bilmem. Ya söyleyin söyleyin. Ha Kova abi mi? Ta kendisi. Onu çağırıyorum. Kova abi hadi gel sınıfa. Tamam geliyorum hemen. Ben gidiyorum şu an. Tamam iyi yolculuklar. Sana da. Merhaba arkadaşlar ben okulun yeni öğretmeniyim. Ya büyük kepçe nerede? O İstanbul'a gitti. Kafanda ne öyle? Size su atmak için su şişe getirdim. Su şişesi mi? Çok güzeldi. Öf. Çok güzel. Ya bitirdiniz suyu, Allah kahretmesin sizi. Pardon. Ne dediniz ne dediniz? Pardon. Pardon da canıma. Gidiyorum ben artık. Hocam ne oldu? He? Hmm. He? Ne yapıyorsunuz hocam? He? He? Ne oluyor? Ne oluyor? Vay ya! O kuyruğum! Kuyruğum çok kötü acıyor. Çok ama çok. Kova abi sen gerçekten çok kötüsün. Hatta vurayım sana şunu. Allah kendime vuruyorum ya. Aa! Ne oldu Kova abi? Aa, işte boynum kanıyor. Aa! Aa! <laughs> Çok garip.
<laughs> Tamam, geçti. Geldim. Neden hiç kimse konuşmuyor? Alo, kedi, bebe, şu fil, şu tişörtünü giymiş inek, şu kırmızı gözlü ya da yeşil gözlü yarış arabası, şu simsiyah tren, şu ise güçlenen bir sarı Sonic değil mi? Aa, sus artık. Ne oluyor ya? Susamadın yahu. Neden hiç birlikte konuşuyorsunuz? Çünkü senin yuvarlan yapmak için. Ne? Çünkü senin yuvarlanman için. Yuvarlanmak mı istiyorsun? Al o zaman. Hop. <gasps> En sevdiğim şişem. Ay, onu çok seviyordum. Oo. Bir de onu hiç çıkarmayacağım. Senin neden yüzün yok, sadece konuşuyorsun? Canım öyle yaptılar bence. Canın ne ne ne? Canın ne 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 ne? Ne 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 ne? Durun! Bunun yüzü yok. Lan senin yüzün yok mu nasıl? Bakayım. Lan yok senin yüzün. Oha! Yüzün yok. Yüzü yok lan. Cidden yüzü yok. Evet yüzü yok. Ha evet yüzü yok yüzü yok yüzü yok. Aman boş ver arkadaşlar. Neyse ben suyu içeyim bari. Arkadaşlar bay bay diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hatta büyük kepçeye de iyi bakın ha. <laughs> Neyse o yok ama kendinize iyi bakın ve kepçeye de iyi bakın ha. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize. Mustafa'dan sen neden oynamadın? Sus sus sus. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.